Sevdiğim kıza çiçek yollamak isterken yanlış daireye gönderdim. Üç gün sonra kapım çalındı ve her şey değişti. Sevgililer gününde yeni tanıştığım bir kıza küçük bir sürpriz yapayım dedim. Büyük bir romantiklik değil, sadece güzel bir çiçek buketi. Siparişi aceleyle verdim. Ama adresi yanlış yazmışım. İki rakam yer değiştirince fark etmeden başka bir daireye gitmiş. Teslimat bildirimi geldi ama o kişiden tık yok. Ne bir mesaj, ne teşekkür. Ertesi günde sessizlik. Üçüncü gün herhalde bu da yattı dedim içimden. Tam kabullenmişken kapı çaldı. Açtım. Ve karşımda bir kadın. Elinde benim yolladığım çiçeklerle duruyor. Tanımıyorum. Bu çiçekler benim daireme geldi, dedi. Önce çöpe atacaktım ama sonra kıyamadım. Gerçekten çok güzeller. Ben şaşkın bir şekilde, evet, aslında onlar başkası içindi ama o kişi hiç geri dönmedi dedim. Kadın hafifçe gülümsedi, onun kaybı dedi. Tam dönüp giderken arkasına bakmadan şöyle dedi. Bir daha çiçek seçmen gerekirse ben hemen koridorun sonundayım. Kapıyı kapattım. Elimde o çiçeklerle kala kaldım. Düşünüyordum. Bu kadın kimdi? Ve bu bir tesadüf müydü?